Survivor'da haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu yarışmacılar için kritik bir mücadeleye sahne oldu. Gönüllüler ve All Star takımları eleme adayının kendi takımlarından çıkmasını önlemek için parkurda var gücüyle savaştı. Zorlu parkurlar, denge oyunları, dayanıklık gerektiren etaplar yarışmacıları zorladı. Gecenin kazanan takımı mavi takım oldu. All Star takımı Ada Konseyi'nde bir isim belirlemek için toplandı. Konsey öncesi Acun Ilıcalı açıklamalarda bulundu. Ayşe, Yetenek Sizsiniz Survivor'a çalışırken sakatlandı ve doktor gözetimi altında tedavi altına alındı. Durumunun pek iç açıcı olmadığını söyledi. Artı hem ünlüler takımına hem de gönüllüler takımına yedeklerden yarışmacılar geleceğinin de müjdesini verdi. Bu haberden sonra akıllara Ayşe'nin diskalifiye olup olmayacağı geldi. Kırmızı takımdan da Sema'nın kolunda zedelenme var. Onun da yarışmada ilerleyen günlerde yarışmaya veda edeceği gündemde. Tüm bu haberlerden sonra kırmızı takım oylarını kullandı ve potaya giden isim Zeynep oldu.